Açıldı açılacak derken yıllarca beklenen Akçakoca'yı Kocaeli gibi büyük şehirlere bağlayan sahil yolu başta Akçakoca Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici olmak üzere Düzceli siyasilerin yoğun çabaları sonucunda Kurban Bayramı öncesinde trafiğe açılmıştı. Yolun trafiğe açılmasıyla sürücüler rahat nefes aldı. Ama bu çok fazla sürmedi. Yolun Edilli Paşalar arasında meydana gelen heyelan nedeniyle yol paramparça oldu. Bu duruma karşı yola dubalar konulurken dubaları aşarak yolu kullanmak isteyen sürücüler için jandarma ekipleri hazır durumda bekliyor. Yol yapılana kadar yolda önlem almak için karayolları ekipleri uyarı levhaları ve beton korumalı dubalarla yolu kapattılar. Yolun yeniden ne zaman trafiğe açılacağı ise bilinmiyor.